Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda ne yapacağız? En çok YouTube üzerinde sevdiğim, abim gibi gördüğüm Cihan, yani Kaos Mezarcı'ya, Cihan abi elimdeki bütün motorların hepsini atacağız. İnşallah Cihan abi de bunu görür. Onunla birlikte oynama fırsatım olur arkadaşlar. Ee, onunla birlikte bir el Erangel'da oynama fırsatım olur inşallah. Arkadaşlar bunu her yerde paylaşın. Like atın. Ee, Cihan abi görsün. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde ee, Cihan abinin şeyine geçelim. Hemen Cihan abiye bir istek atayım. Yani istek derken motorla birlikte hepsini atayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yazıyorum Cihan abinin ee, şeyine, I D'sini. Arkadaşlar Cihan abinin I D'sini görmüş olduğunuz gibi. Zaten görmüş olduğunuz gibi abi Cihan abinin. Şimdi popülerlik kısmına gelelim. Ee, hızlı bir şekilde ben bir ekran kaydı, e, ekran şeyi alayım, fotoğrafını çekeyim. Lazım olur, dursun. Arkadaşlar şimdi ilk önce ücretsizleri bir atalım Cihan abiye. Hızlı bir şekilde ücretsizleri bir atalım. Ekran kaydı alıyorum, alıyorum. Arkadaşlar gelelim şimdi yirmi üç tane yirmi üç gün boyunca klandan biriktirdiğim motorların hepsini telsizle birlikte Cihan abiye şimdi yazıyorum. Cihan abi ee, Hato oyunda, bir dakika yazamadım. Hato oyunda oyun kanalım var. Senle birlikte sadece bir el Erangel, Erangel demeyelim, senle birlikte bir el klasik maç atabilir miyiz lütfen abi deyip arkadaşlar ve gönderiyorum. altmış dört karakter diyor. Şey, e, yazalım, ne yazalım? Cihan abi senle bir, yazamadım. Senle bir el klasik maç atabilir miyiz? Atabilir miyiz?
miyiz? Lütfen abi. Sonunda arkadaşlar bir dakika olacak, yazacağım yazacağım yapacağım abi. Sonunda da arkadaşlar üç ünlem koyalım. Telsizli bir şekilde Cihan abiye gönderelim yirmi üç adet motorumuzu. Arkadaşlar Cihan abiyi çok seviyorum. İnşallah onunla birlikte bir el ee, klasik modda Erangel konumunda inşallah bir maç atarız. Neyse arkadaşlar, videoma like atıp bir kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cihan abi buradan sana çok selamlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.